Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bu programda konumuz periferik dolaşım bozuklukları ya da venöz hastalıklar, bir başka tanımla varisler. Yanımızda her zaman olduğu gibi çok değerli bir konuğumuz var. Damar cerrahisi ve genel cerrahi uzmanı Sayın Doktor Reha Kurt. Hoş geldiniz Reha Bey.
Hoş bulduk Doktor Cengiz Bey.
Peki varis ya da periferik dolaşım bozuklukları ya da venöz hastalıklar deyince bu kapsam içinde neler giriyor varis dışında? Başka bozukluklar var mı?
Evet. Tabii ki var. Ancak şimdi periferik dolaşım deyince müsaade ederseniz bu dolaşımı kalp haricinde kısa bir iki cümleyle izleyenlerimize izah edelim. O da şöyle, bildiğiniz gibi kalpten çıkan damarlar atar damar olarak, yani arter olarak adlandırılıyor ve bunlar vücudumuzun en uç kısımlarına kadar uzanıyor. Orada besleyici görevlerini yaptıktan sonra tabii o kan miktarının tekrar bir dönüşü olması lazım. Bu dönüşü yapan da toplar damarlar. Biz de buna venöz sistem diyoruz. İşte bu venöz sistemin problemleri karşımıza varis hastalığı olarak çıkıyor. Şimdi şuradaki şekilden de söylediklerimizi ifade edecek şekilde bir işaretleyelim.
Ben yardımcı olayım size.
Kırmızı damar sistemi atar damar sistemi oluyor. Vücudun en uç kısımlarına kadar gidiyor ve oradan da mavi toplar damarlarla tekrar sağ kalbe dönüşü oluyor. İşte bu sistemin problemleri varis hastalığı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bu varis hastalığı neden oluyor derseniz bu venöz sistemde kapakçıklar mevzu bahis. Bu kapakçıklar check valve vazifesi görerek aşağıdan yukarıya doğru giden kanın tekrar aşağıya süzmesini önlüyor. İnsanlığın evriminde bundan 1,5-2 milyon sene kadar evvel insan emeklerken tabii böyle bir problem yoktu. Ancak Homo erectus, yani insanın dikleşmesinden, ayağa kalkmasından sonra bu venöz sistemde içlerindeki bu kapakçıklarla yeni konuma bir uyum sağlamaya başladı. Ancak bir takım nedenler, farz edelim yaşın ilerlemesi, hanımlarda bir takım durumların ortaya çıkması, keza erkek erişkinlerde kazadan sonra, şuradan sonra, bundan sonra varislerde, bu kapakçıklarda fonksiyon bozukluğu çıkıyor ve böylece dediğimiz hastalıklar ortaya çıkmakta. Şimdi
Peki çok sık görülen bir rahatsızlık mı varis?
evet, şimdi tabii yurt dışında daha çok sıklıkla görülmekteyse de son yapılan tetkikler neticesinde bizde de artık sıklıkla görülmeye başladı. Çünkü meslek grupları bunlardan mesela satış elemanları, devamlı gününü ayakta geçirmeye mecbur olan bu kişiler veyahut da büroda oturarak çoğu zaman vazife yapma durumunda olanlar veyahut da bizler, doktorlar ayakta, operatörler ameliyat masası başında uzun süre.
Uzun süre ameliyat yapanlar. Hı hı.
Tabii onların da bu hastalığa eğer bir ortam müsaitse yakalanmaları gayet tabii mümkün.
Peki yaşın önemi var mı varis oluşumunda?
Tabii. Şimdi yapılan çalışmalar neticesinde %50 nispetinde 50 yaşın üzerinde varislerin olma olasılığı var. %15 nispetinde erişkin erkeklerde, %25 nispetinde de erişkin hanımlarda bu varis hastalığına rastlıyoruz.
Peki o zaman bayanlarda daha mı sık görülüyor bu hastalık?
Tabii bayanlarda daha sık görünüyor. Biliyorsunuz arterioskleroz tipi de erkeklerde daha sık, hanımlarda daha seyrek. Bu tarzda venöz sistemi ilgilendiren toplar damar hastalıkları hanımlarda sık, erkeklerde daha az görünüyor.
Peki Sayın Kurt, kalıtımın varis oluşumunda bir etkisi var mı?
Şimdi kalıtımın varis oluşumunda etkisi var. Irsiyetle, genetik formasyonla nakledildiği akrabadan akrabaya veya kan bağı olanlarda birinde varsa diğerinde de olduğu söyleniyor. Ancak böyle bir ortamda varisi oluşturan bir takım nedenler de bunun üzerine binerse varis hastalığı o kişide ancak tam manasıyla ortaya çıkmaya başlıyor.
Peki tam mekanizma nedir? Kapaklarda bozukluk dediniz. Örneğin tansiyon yükselmesi, örneğin hormonal değişiklikler, örneğin karın içi basıncı arttıran nedenler, hamilelik, varisin artışında neden oluyor mu bunlar?
Tabii. Gayet tabii. Tabii çok doğru. Şimdi daha önce de bahsettiğim gibi toplar damar dolaşımı aşağıdan yukarıya doğru o toplar damar kanını götüren bir sistem. Bu sistemde de kapakçıklar var. Şimdi bu kapakçıkların, daha doğrusu bu sistemin genişlemesine neden olan faktörleri sordunuz. Onu söyleyecek olursak mesela hamilelik. Hamilelikte biliyorsunuz hanımlarda bilhassa ilk 3 ayında hormonal değişiklikler nedeniyle o toplar damarın elastikiyetinde bir gevşeme oluyor. Yani evvelden bahsediyorlardı, işte bebek büyüdüğü için ana rahminde damarlar üzerine bir etki yapıyor. Ondan dolayı bu durum ortaya çıkıyor.
Basınç abi. Hı hı.
Hayır, bu değil ama
Asıl neden o değil.
ilk 3 ayında hormonal nedenlerle, hormonal dengelerin hamileliğin gereği tabii değişmesi nedeniyle varisler meydana gelebiliyor. Sonra hanımlara hormon tedavisi.
Bunun ötesinde doğum kontrol hapları kullanmak, fazla şişmanlık varis oluşlarından bir tanesi. Veyahut da buna ilave olarak çok kısa bir süre içinde kilo verip kilo almalar.
Hızlı kilo değişiklikleri.
Buna da hızlı kilo değişiklikleri, mesleki faktörler, daha evvelden de bahsettik. Mesela dediğim gibi uzun süre ayakta iş yapmaya mecbur bırakan meslek grupları bizler olabilir.
Hareketsiz.
Hareketsiz.
Hı hı.
Çünkü hareketin burada çok önemi var. Kanın aşağıdan yukarıya pompalanması için bu anatomik oluşumun ötesinde bir de tabii bacaklardaki adelenin o kanı sıkıştırıp yukarıya itme durumu da mevzu bahis. Biz oturduğumuz yerde hareketsiz kalırsak veyahut da ayaktayız, ayakta hareketsiz kalıyoruz. Böyle bir durumda haliyle kan kapakçıklarının da bozulmuş olması nedeniyle aşağıya doğru sızıyor ve o kişi artık akşama doğru, belki sabahleyin kalktığında bacakları zinde ama akşama doğru içten dışa doğru bir tazikle bacaklarını hissetmeye başlıyor artık. Tabii bu nedenle de varisler oluşuyor, tazyik artıyor.
Peki Sayın Kurt, varis oluştuğunda mutlak tanı kolay konuyor mu? Hemen tespit etmek mümkün mü? Ya da derin tipleri ne? Onu da söyleyeyim bana.
Evet. Tabii şimdi varis oluştuğunda varis görünen bir şey bacakta bazen ince kılcal damarlar şeklinde görünür. Bazen cilt altında nispeten daha kalın damarlar şeklinde görülür. Bazen de bayağı her kim olursa olsun o bacaklara baktığında sizin varisleriniz var der. Ama dediğiniz soru da çok önemli şu yönden. Bazı hastalarımız bize diyorlar ki bu ince kılcal damarlar acaba bunlar da mı varis? Mesela varis tipleri deyince işte şimdi şurada bu tiplerden bahsetmekte fayda var. Resimde görüldüğü gibi bakın şu taraftaki ince kılcal spider ven dediğimiz ven türüyle bunlar da varis tabi. Diğeri retiküler varis dediğimiz cilt altında biraz daha aşağı tabakada oluşmuş varisler. Ama bunlar da varis. Yani bunları da soruyorlar acaba bunlar varis mi diye de o nedenle ifade etmek istiyorum.
Hı hı.
Bunun ötesinde bir de artık böyle de olduğu vakit, yani bu şekilde burada resimde gördüğümüz gibi bu şekilde damarlar da çıktığı vakit zaten bunları herkes varis diyor.
Evet, bunu tanı koymak diye bir sorunumuz yok.
<laughs> Yani buna tanı koymak diye bir soru yok. İşte varis tipleri bunlar.
Evet.
Şimdi Tabii böyle varisler problem yaratıyor. Hanımlarda bilhassa estetik açıdan problem yapıyor. O Spider-Man dediğimiz tür görünüşü. Çünkü bizler pantolonla bacaklarımızı örtüyoruz. Ama hanımlarda bu olay biraz daha seyrek. Onlar da pantolon giyiyor ama sık sık etek giydiklerinden bunlar ortaya çıkıyor.
Estetik amaçlı önce.
Estetik problem. Gerçi estetik problemi yanında da bunların yaptığı ağrılar bazen hanımlar için dayanılmaz oluyor.
Sayın Kurt, bunun varisin bulguları, verdiği semptomlar, şikayetleri programımızın ikinci bölümünde konuşalım.
Diğeri ise evet.
Arkadaşlarım kısa bir ara zamanımızın geldiğini söylüyorlar. Kısa bir aradan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Gayet tabii.